Arkadaşlar hepinize selamlar. Sağanak yağışlı bir Truck Simulator Ultimate'ten merhabalar efendim. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugün yeni gelen güncellemede yağmurlu havada süreceğim. Şöyle bir aracımızı çalıştırdık. Hemen gideyim. Biliyorsunuz yeni gelen güncellemede şu selektör olayına bayıldık. Bugün 1000 kilometrelik bir yolculuk yapacağım. Ayrıca havayı bilerek yağmurlu seçtim. Sizlere güncelleme videosunda gösterememiştim, yağmurlu havada yansıma vardı yerlerde. Bakın görüyorsunuz zaten parlıyor. Dorsemizi bağladık. Oyuna direkt girdiğimizde camlardaki buğuyu gidermek için klimayı açın dedi.
Rota oluşturuldu.
Şöyle klimayı açalım. Açtık abi.
Sola dönün.
Bakalım gidecek mi gitmeyecek mi göreceğiz. Vallahi gidiyor abi. Değil mi? Bana öyle gelmiyor, gidiyor. Vallahi gidiyor, azalıyor. Evet, azalıyor arkadaşlar. Yansımaları görüyor musunuz? Bugün Volvo aldım. Değişiklik olsun diye. 1000 kilometre bir yolumuz var. Selektör ata ata gideceğiz.
Sola dönün.
Farlarımız efsane yanıyor. Baksanıza, güçlü. Bayağı güçlü. Evet. Sileceklerimizi de bir açtık mı?
Sağdan çıkın.
Tamamdır. Bakın şimdi paso selektör atıyorum. Bakın bir şey göstereceğim size. Arkadaşlar bir arkadaşımız yorum olarak yazmış. Eğer far tuşuna basılı tutup selektördeyken menüyü kapatırsanız otomatik olarak böyle selektör yapıyormuş.
Düz devam edin.
Herkesten yol istiyoruz. Gördüğünüz gibi. Tabii şöyle basarsanız da iptal edebiliyorsunuz. Şöyle basılı tutarken şuradan şuna tıklıyorsunuz. Sonra konsolu kapat diyorsunuz. Olay bu. Bak, otomatik selektör özelliğini yaptım. Herkesin bilgisine otomatik selektör özelliği gelmiştir. KacaKTV farkıyla arkadaşlar. Yine yapacağımızı yaptık. Bakalım bir test edelim. Yol verecekler mi? Ne kadar işe yarıyor? Bir bakalım. 1000 kilometrelik bir rota var. Burada görüyorsunuz zaten. Son hız gideceğiz. Yağmurlu havada güzel bir yolculuk yapıyoruz. Çekil öyle. Selektör tuşu yamuldu. Bakalım yol verecek mi? Yoksa bir daha mı selektör yapmam lazım? Yok. Evet, buradan bir daha yapmanız lazım. Çok uzaktan yapa yapa geldiğim için algılamıyor bu araçlar. O yüzden dolayı kendimiz yapmamız gerekiyor. Sinyal verdin. Vaz mı geçtin? Heh. Eyvallah. Virajdan çıkmayı bekledi arkadaş galiba. Teşekkür ederim. Yoldaki yansımayı göstereyim. Ben şu anda fantastik ayarda oynuyorum. Hop. Fantastik ayarda oynayanlar için bakın yansımalar geliştirilmiş. Abi zaten fantastik ayarda oynadıktan sonra oyun çağa atlıyor. Onu söyleyeyim ben size. Bakın görüyor musunuz? Şu ön tarafın bak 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 yeri nasıl yansıyor.
Sudan geçerken özellikle bakın görüyor musunuz? Çok güzel yansıyor. Ben de bu sebepten dolayı yağışlı bir havada sürmek istedim. İyi ki de öyle yapmışım. Keyifli. Selektör nasıl atılır soran arkadaşlar var. Buradaki far tuşuna basılı tutacaksınız. Böyle. Çok güzel yol veriyorlar ama. Çekil abi. Hepsinden yol alıyoruz. Bu çok iyi olmuş ha. Vallahi çok iyi olmuş bu. Biraz daha hızlı sağa gidebilir diyen arkadaşlar olmuş. Yorumlarınızı mutlaka yazın arkadaşlar. Zux Games yorumlarımıza değer veriyor. Benim söylediklerimi de dinliyorlar sağ olsunlar. Sizin yazdığınız yorumlardan yola çıkarak da oyunlara ekleme yapıyorlar. Lütfen yorum yazmayı unutmayın. Videonun altına yazalım. Yağmur biraz azaldı. Bazen hızlanıyor, bazen azalıyor. Bu şekilde. Farları çok güzel güçlendirmişler. Dur bakalım yol verecek mi? Burada. Çok pardon. Çok pardon. Vallahi. Evet veriyor. Veriyor abi. Ha, virajın bitmesini bekliyor birazcık. Evet. Arkadaşlar bu güncellemede en çok ne hoşunuza gitti? Sen de bir yol ver. Vereceğim bilmiyorum ama. Vallahi bu yol verme olayı benim çok hoşuma gitti ya. Acayip acayip hoşuma gitti. Bak araba varken yol veremiyor. Bir daha attık. Evet şimdi yol veriyor. Tabii tam veremedi. Tam virajın oraya denk gelince biraz sorun oluyor. Güncelleme ile çok daha iyi bir şekilde geliştirileceğine inanıyorum. Yoldaki araçlar çok güzel abi. Neyse bazı arkadaşlar çok fazla Scania'nın yeni modelinin gelmesini istiyor. Vallahi arkadaşlar konuyla ilgili henüz bir bilgim yok. Onu söyleyeyim ama neden olmasın? Çok güzel olmaz mı yeni Scania? Bence şahane olur ya. 1 milyona satılsın yine alırım. Sorun değil. Çünkü yeni Scania bence çok güzel abi. Göstergeleri falan böyle. Bence çok hoş olur. Truck Simulator Ultimate'e yakışır. Scania'nın gücünü hem test etmiş oluruz. Bu Volvo'ya rakip olan bir araç olur. Mercedes'in haricinde. Bence güzel olur arkadaşlar. Şu anda buna tek rakip yeni Mercedes-Benz Actros abi. Başka da yok bence. Abicim atlamazsınız değil mi? Atlayacaksınız değil mi? Bu atlama olayını... Abi tamam eyvallah siren öttürüyorsun da önüme atlıyorsun yani. Şerit benim. Niye ben ceza yiyorum? Sinyalimizi verelim. Ama sollamaya çıkamıyorum ki burada.
Görüyor musunuz? BMW falan geçiyor arkadaşlar. Yoktu bunlar. Çeşitlenmiş. Güzel olmuş. Abi bak, sürekli karşıdan bir araç geliyor. Tam burada soldayım. Eyvallah da görmüyorum ki. Oo. Otobüs yakışır. Bu da yeni gelmiş. Bakın BMW geliyor bir tane daha. Yağmurlu havada selektör takılmasını yapalım abi. Otomatik selektör sistemini yapalım. Bir dakika. Heh, oldu. <laughs> Otomatik selektör. Niye yol vermiyorsun kardeşim? Yol vereceksin, yol vereceksin. Çimlere gideceksin. Bak farları bir kapatayım. Fark ediyor baya. Bekliyoruz abi. Bunu geçeceğiz bir yerde. Burada geçerim. Çok güzel temiz bir sollama yaptım. Lan kapan. Heh. Camlardaki buğular da gitti ha. Ya bayağı fonksiyonlar çalışıyor abi. Tuşlar muşlar bayağı bir çalışıyor oyunda. Bir yol alabilir miyiz? Teşekkürler. Şu Scania'yı sürebilsek ne güzel olur ha. Baksanıza. Trafikte var ama biz süremiyoruz maalesef. Vallahi kamyon gibi gelse tandem mi deniyordu onlara, ne deniyor? Vallahi çok güzel olurdu. Yağmur hızlandı bu arada. Biz de hızlanalım biraz. Bakalım Volvo kaç yapıyor. Böyle yağmurda sürmek bak bir huzur veriyor. Sesi dinle. Çok uzaktan yaptım, o yüzden olmadı. Evet, bu veriyor yoksa Allah. Ama abi ben onu yapacağını bilemedim ya. <laughs> Şimdi uzaktan attım selektörü. Sileceklerimizi açalım. Çok uzaktan atınca olmuyor abi. Biraz yakından atmakta fayda var. Dur bakalım bir tane daha atalım buradan. Olmadı oğlum. Polis kontrol noktası varmış. Merhaba abicim.
Evet, camlar gördüğünüz gibi buğu yaptı bayağı. Burada bekle. Bekliyorum abi, bir yere gidemiyoruz zaten. Bir korna öttüreyim size. Eyvallah. Devam et. Bakalım buna da. Adam diyor ki daha nereye yol vereyim ya. Camlara bakar mısınız? Gri yani, bildiğiniz beyaz gri arası. Böyle klimayı açmanız gerekiyor. Bakın klimayı açtığımda buğu gidiyor. Netleşti, gördünüz mü? Kapatıyorum. Kapattım. Bakın şu an grileşiyor yine. Evet. Neredeyse grileşti tamamen. Görüyorsunuz zaten. Bak görüntü gitti. Şimdi netleşecek. Çok dikkatli bakın. Bakın geliyor, geliyor. Hop, cam gibi oldu. Ben de bunu ilk başta anlayamadım. Ulan gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu diyordum. Harbiden yarıyormuş. Abi sen bana yol vereceksin, ben orada sıkışırım yoksa. Aynen, fren yapmadan ama. Oo abi yol istedik, ortalığı karıştıracaksın. Ama senin böyle bir şey yapacağın belliydi, ben anladım. Lan mükemmel, istediğimi istediğim şeride çekebiliyorum. Oha, sola çekiliyor bu da. Ana, böyle bir şey var mıydı? Soldan da yol veriyorlar. Bak bunu bilmiyordum ha. Ulan aman ha. Vallahi sola çekilerek de yol veriyorlarmış arkadaşlar. Ben bunu bilmiyordum. Vallahi aynen, mümkün oldukça sağa çekiliyorlar. Sağa doluysa sola çekiliyorlar. İki tarafta doluysa dörtlü açıyorlar. Ve selektörü biraz yakından yapmanız lazım. Çok uzaktan algılamıyor. Biraz daha mesafeyi arttırabilir bence Zuuks Games. Selektörü mesafesi. Mesela şuradan alabilir. Çünkü biraz daha uzak olursa daha çabuk kenara kaçarlar. Yani biraz daha uzaktan görmeleri çok iyi olur. En azından aynadan görsünler. Bak bu kadar fazla mesela. Eyvallah, bu çok. Bu çok. Ama bak söyleyeceğim ben şimdi. Bak bu okey. Bu mesafe tam zamanlaması. Çünkü bak gittikçe yaklaşıyorum, hızımı kesmem gerekecek bak. Gördünüz mü? Çok dibe. Oha, niye kabul etmiyor? Çok dibe geldim. Olmadı yani söylemek istediğim. Aa, polise selektör açacağım. Vallahi hadi bakalım hayırlısı. Kaçılacağım mı? Kaçılıyor. Vallahi polise selektör attım arkadaşlar. Lan! Heh. Gel gel. Gel beraber gidelim. Vay. Polis bana selektör attı. Biraz yavaşlayalım da dayıyı göstereyim size. Dayı! Bas dayı bas! Ben de basıyorum çünkü dayı. Yolu görmüyorum ha, öleceğim.
Yağmurlu havada mesela bu kadar kirlenmemeli bana göre. Biraz fazla kirleniyor yağmurlu havaya göre tır. Biraz daha temiz olmalı diye düşünüyorum. Çünkü adı üstünde yağmurlu hava abi. Kirin biraz daha gitmesi lazım bence. Lastik tarafı böyle çamur kiri olabilir. Eyvallah, onu anlarım ama bence gövdenin bu kadar kirlenmemesi gerekiyor yağmurlu havada. Çünkü yağmurlu havada toz olmaz çok fazla. Yağmurdan dolayı çamur olur. Ya yaparlar abi, sorun değil, yapılır. Yapılmayacak bir şey değil yani. Şuna bir selektör atalım. Bak buradan alması lazım mesela. Biraz geç kaldık ama oldu. Çekil abi. Sola mı çekileceksin? Hiçbir yere çekilmiyor. Ben seni geçtim. Yağmurlu havada sürmenin de keyfi bir güzel ha. Vallahi şaka maka 1000 kilometre yol gidiyorum bu arada. Lan çekilin lan. İşte biraz uzaktan alsa çok güzel olacak. Bak görüyor musun? Yakında oldu. Anam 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 anam. Adam çıldırdı. Evet, dediğim gibi selektör mesafesini uzatırlar umarım. Evet, buradan şehir merkezine geldik artık. Volvo'nun hızıyla ilgili herhangi bir değişiklik yok zaten, gördünüz. Hani çok fazla basmıyor. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bakalım bunu atalım. Yok, bu yol vermedi. Dedi ki kardeş nereye yol vereyim? Haklı. Tırım leş gibi oldu la. Abicim bak ben sana selam vermiyorum. Yol istiyorum, yol. Arkadaşlar burada tren yoluna atlarsam ne olacak demiştim. Denemedim. Bakayım şöyle geçiyor mu? Yok, burada çarpıyor ama şuradan geçmeyi deneyebilirim. Trenin önüne atlamayı deneyebilirim. Bu videoya 3000 beğeni gelirse acaba trenin önüne atlarsak ne oluyor? Bunu deneyeceğim sizler için. Güzel bir beğeni atın. Hadi bakalım. Bak selam veriyorum, o da bana veriyor bak. Arkadan da selam verebiliyorum. Mükemmelim çünkü. Korna basınca da selam veriyorlar. Bak basıyorum abi.
Şerefsiz sinyal. Sinyal ver. Selektör ver. 70 kilometre kaldı. Ey maşallah ne sürdüm be. Arkadaşlar bir tane köy yolu tarzı bir yol var, böyle dolandırıyor. Yokuş falan çıkarttırıyor. Ona daha denk gelemedim. Yani o yola gelirsem size süper bir şey göstereceğim ama bir kere denk geldim, bir daha gelemedim. Anladınız mı o söylediğim, böyle yukarıya doğru tırmanıyoruz falan. Ona nasıl denk gelebilirim o yola? Ne yapmam lazım? Bana yorumlarda bildirin. Yansımayı bir göstereyim sizlere şöyle. Oy, şimşeğe bak. Yükümüzü getirdik. Uzun bir yolculuk yaptım. 11.000'de para kazandık. Allah bereket versin. Kanalda bu arada çok fazla sorun arkadaşlar oluyor. Nasıl para kasılır, sen nasıl yaptın diyenler oluyor. Arkadaşlar kanalda bir sürü videosu var. Lütfen izleyin, bakın. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.